Yeniden merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerleyim. Peki beni yeniden YouTube'a getiren, yeniden sizler için kameralar karşısına geçiren neden ne oldu? Malumunuz ülke olarak zor bir zamandan geçiyoruz. Herkes evlerine kapandı ve kendi imkanlarıyla ders çalışmak için, kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmak için gayret ediyor. Üniversite sınavındaki değişiklikler hepinizin malumu. Limit türev integral konularından sorular sorulmayacak ki nereden baksanız on dört on beş soru artık değişecek demektir bu. Dolayısıyla ben sizler için şöyle bir program düşündüm. Dedim ki A Y T konularını beş soruda özetleyerek, beş soruda her bir konunun özelliklerini öğrencilerime vererek bir katkı sağlamayı düşündüm. Kariyeristt'le A Y T'de beşte beş programını harekete geçirdim. Dediğim gibi sizlere her bir konunun beş temel sorusu üzerinden konuyu özetlemeye çalışacağım. Umuyorum faydalı olur. Umuyorum bu seri sizin için güzel olur. Götürdüğüm yere kadar, emeğimin ve gücümün yettiği kadar soru çözümlerine ve konu çeşitliliğine devam edeceğim. Yeter ki evde kal ve çalış. beşte beş A Y T programının ilk konusu polinomlar. Polinomlardan iki bin on dokuz yılında A Y T sınavında iki tane soru geldi arkadaşlar. Yine iki bin on sekiz A Y T'sine baktığımızda bir soru geldiğini görüyoruz. Ve iki bin on sekiz T Y T'sinde ise yine bir soruyla polinomlar karşımıza çıktı. Bugün sizlere beş soruda polinomları genel özellikleriyle anlatmaya ve bu özellikleri beş soruda kullanmaya çalışacağım. Kağıdı kalemi hazırlayın, başlıyoruz. Bize bir px eksi iki polinomu tanımlanmış, bir de qx artı bir polinomu tanımlanmış ve sorunun devamında px polinomunun katsayılar toplamının, px'in katsayılar toplamının qx'in sabit terimine eşit olduğu söylenmiş. Bir polinomun katsayılar toplamını bulabilmek için polinomda x gördüğümüz yere bir yazmak yeterlidir. Yine bir polinomun sabit terimini bulabilmek için x gördüğümüz yere sıfır yazmak yeterlidir. Yani bize P bir ile P sıfırın birbirlerine eşit olduğu verilmiş. Buradan yola çıkarak acaba ben px eksi iki polinomunda x yerine ne yazsam ki içerisi bir olsa üç. O zaman üçün küpü artı iki çarpı üçün karesi artı üç a artı birin yine aynı şekilde qx artı bir polinomunda acaba ben x yerine ne yazsam ki içerisi sıfır olur? Eksi bir. Eksi birin küpü artı eksi birin karesi artı iki çarpı eksi bir artı a bulunur.
Her iki tarafın denklemlerini çözmek için biraz daha geniş bir tarafa geçiyorum. yirmi yedi artı üçün karesi dokuz çarpı iki on sekiz artı üç a artı bir eşittir. Eksi birin küpü eksi bir. Eksi birin karesi artı bir. iki çarpı eksi bir eksi iki artı a oluyor. Renk değiştir. Ben denklemi çözebilmek için bir kere eksi bir ile artı bir birbirlerini götürür. Yine buradaki a diğer tarafa eksi giderse iki a olarak sonuç bulunur. yirmi yedi artı on sekiz kırk beş, bir daha kırk altı. Diğer tarafa eksi kırk altı olarak geçer. Eksi iki vardı zaten burada. iki a'nın eksi kırk sekiz ettiğini, dolayısıyla a'nın eksi yirmi dört ettiğini buluyorum ki cevabım Bursa. Geçelim diğer soruya. Diğer soruda Px polinomu ile Px artı iki polinomunun karşılığını, toplamlarının karşılığını vermiş ve Px polinomunun hangisi olacağını ya da olabileceğini bize sormuş. Polinomlarda şu anda bize Px polinomunun nasıl bir şey olduğuna dair hiçbir ipucu vermemiş. Ama birinci dereceden x'ler verilerek sonuç ikinci dereceden bir polinom bulunuyorsa demek ki Px polinomu aslında ikinci dereceden bir polinomdur. İkinci dereceden bir polinom olduğu için ben Px polinomunu ax kare artı bx artı c şeklinde tanımlayabilirim. Yine buradan yola çıkarak Px artı ikiyi bulursak o zaman x gördüğüm yere x artı iki yazarım. A çarpı x artı ikinin karesi artı b çarpı x artı iki artı c. İşte bu iki polinomumun toplamlarının dört x kare artı sekiz x artı ikiye eşit olduğunu vermiş. Hemen polinomlarımı aşağıda ben tekrardan açmak istiyorum. Taraf tarafa toplamak istiyorum. Ax kare artı bx artı c zaten vardı. Ben x artı ikinin karesini açıp a'yı dağıtırsam artı ax kare artı dört ax artı dört a bulunur. Yine b'yi dağıtırsam artı bx artı iki b bulunur ve sonundaki sabit terimim c. Diğer taraftaki polinomumu yazıyorum. dört x kare artı sekiz x artı ikiye eşit olduğu verilmiş. Polinomların eşitliğinden bilirsiniz. Aynı değişkenin <clears throat> aynı kuvvetlerine sahip olanların katsayıları birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani buradan iki a x kare eşittir dört x kareden a eşittir iki çıkar. Yine aynı şekilde B x, dört a x ve b x ifadelerinin katsayıları toplandığında karşı taraftaki sekiz x'in sekiz katsayısına eşit olmak zorunda. Ben buradan iki b görüyorum artı dört a'dan da gelen bir sekiz görüyorum. Eşittir sekizmiş. Bu durumda sekizler giderse b'nin sıfır olduğunu görüyorum. Tıpkı x kare ve x'lerin katsayıların birbirlerine eşit olduğu gibi aynı şekilde her iki tarafın sabit terimleri de birbirleriyle eşit olmak zorunda. Sabit terimlerime bakarsam burada bir c var. Hatta bir c de burada var. Etti bana iki c. Yine buradan dört a ifademin a iki olduğu için sekize eşit olduğunu biliyorum. Ve iki b ifademin b sıfır olmasından dolayı bir etkisinin olmuyor. Buradan diğer taraftaki sabit terimime ikiye eşitliyorum. Dolayısıyla iki c eşittir eksi altı ise c eşittir eksi üç bulunur. Ne demiştik? Polinomum ax kare artı bx artı c şeklinde tanımlanmıştı. A'yı yerine yazarsak iki x kare, B'yi yerine yazarsak sıfır x'ten burası gidiyor ve yine C'yi yerine yazarsak eksi üç oluyor. Yani ifadem iki x kare eksi üç Edirne oluyor diyebilirim. Güzel sorulardan bir tanesiydi bu. Evet, gelelim bir diğer soruya. Px polinomumun x kare artı üç x artı iki ile bölümünden kalan x artı beş olduğuna göre diyor. İlk önce bu ifadeyi bir temel bölme kuralına göre yazalım. Nasıl yazalım? Örneğin bir px polinomu varmış. Bu px polinomum x kare artı üç x artı ikiye bölünmesi sonucunda işte bir bx gibi bir polinom çıkıyor diyelim, farz edelim. Kalan x artı beş oluyormuş. O zaman px polinomuma ben bx çarpı x kare artı üç x artı iki ve artı x artı beş kalanı diyebilir miyim? Kesinlikle. İşte bu polinomumun diyor ki x artı iki ile bölümünden kalan nedir diyor. E bir polinomun falancaya bölümünden filancaya bölümünden kalan nedir diye sorduğunda yaptığımız işlemin ne olduğunu hatırlıyorsunuz. Neye bölünmesini istiyorsa, neyden bölümünden kalanını istiyorsa onu sıfıra eşitlemek. X eşittir eksi iki. Ve bulduğumuz değeri de götürüp px polinomunda yerine yazmak. Yani px polinomunda ben x gördüğüm yere iki yazıyorum. Pardon, eksi iki yazıyorum. P eksi iki eşittir b eksi iki. Yukarıdaki ifademi çarpanlarını ayırdığımda ben aslında x artı iki ile x artı bir buluyorum ki illa bunu çarpanlarını ayırmak zorunda da değilsin aslında. Niye? Çünkü ben b eksi iki, eksi iki koymaya devam edersem burası zaten sıfır edecekti. Yine burası eksi bir edecekti. Artı eksi iki artı beş. Yani ben sıfır çarpanını gördüğüm bir yerde yutan eleman olduğu için burası tamamıyla sıfır edecek. Ve buradaki işlemimin sonucu da üç edecek. Yani p eksi iki ifademin üçe eşit olduğunu buluyorum. Ne demiştik? Eğer herhangi bir ifadeye bölümünden kalan soruyor, soruluyorsa sıfıra eşitlenecek ve bulunan değer polinomda götürülüp yerine yazılacak. Biraz önceki soruda x kare artı üç x artı iki ifadesini ben x artı iki ve x artı bir şeklinde çarpanlarını ayırmasam da ben yine x gördüğüm yere eksi iki yazsaydım o ifadem yine sıfır olacak ve götürecekti. Dolayısıyla sonucum p eksi iki eşittir üç bulunacaktı. Gelelim bir diğer soruya. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan sekizdir diyor. Bir polinomun herhangi bir ifadeye bölümünden kalanı nasıl gösteriyorduk? Neye bölünmesi isteniyorsa sıfıra eşitlenir. Bulunan değer polinomda yerine yazıldığında kalanı verir. Yine aynı şekilde x eksi üç ile bölümünden kalan dokuz diyorsa o halde ben P üçümün dokuz olduğunu anlarım. O halde Px polinomum demek ki x eksi iki ve x eksi üç çarpımına bölünmüş. Bölümünün sonucunda herhangi bir bx gibi bir polinom ortaya çıkmış ve ax artı b şeklinde bir kalan ortaya çıkmış. Gelelim neden ax artı b yazdığımıza. Çünkü x eksi iki ile x eksi üç ifadesi çarpıldığında ikinci dereceden bir polinom belirttiği için bundan bunların bölümünden kalan ancak birinci dereceden ax artı b şeklinde bir polinom olur. Bu yüzden böyle yazdık. O zaman yukarıdaki ifadelerimi sırayla yerine koyarsam, örneğin P iki için iki eksi iki götürecek zaten. iki eksi üç çarpı B iki artı iki A artı B ifadem sekize eşit çıkıyormuş. Ve yine P üç ifademde üç eksi iki çarpı üç eksi üç zaten götürecek. B üç artı üç A artı B eşittir dokuz çıkıyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada iki eksi ikinin çarpımı sıfır olduğu için burayı komple götürür. Bana buradan kalan iki A artı B eşittir sekiz olur. Yine üç eksi üç ifadesi sıfır olup burayı götüreceği için bana kalan üç A artı B eşittir dokuz olur. Ben taraf tarafa iki bilinmeyenli bu denklemi çözmek istersem yukarıdaki ifademi eksiyle çarpmam sanırım sonucu bulmam için yeterli olacak. Taraf tarafa topladığımda A eşittir bir. A'nın bir olduğu bir yerde B'de altı çıkıyor. B'de altı çıkıyor. Ben kalanıma ne demiştim? A X artı B demiştim. O zaman benim kalanım X, A, X'in yanındaki katsayı olan A'ya bir verirsek X, B'ye de altı verirsek X artı altı olur. Cevabım Edirne olur. Güzel soruydu.
Beşinci soruyu bilerek özellikle koydum arkadaşlar. Çünkü polinom bölmesini çok seviyorum. Polinom bölmesine burada neden ihtiyaç var? Çünkü x eksi ile dört ile bölümünden kalanı sorunca e ister istemez x eksi dört sıfır diyoruz. X eşittir dörtten aslında bize P dördün ne olduğunu soruyor. Fakat ben sorumda <clears throat> x yerine dört koyduğumda başlangıçta dört eksi dört sıfırdan sıfır çarpı P dört direkt olarak P dördü yutuyor. Yutan eleman olduğu için dolayısıyla işlemin sonucuna varılmıyor. Kalanı bulabilmem için ilk önce buradaki x eksi dördü karşı tarafa bir bölen olarak göndereyim. Ondan sonra Px polinomumun x eksi dört ile bölümünden kalanını bulayım. O zaman ne yapıyorum ben? X küp eksi üç x kare eksi iki x eksi sekiz ifademi ben x eksi dörde bölmek istiyorum. Bakıyorum ifademin en büyük derecesi x küp. O zaman x kare ile çarpayım ki ben burayı e, x küpleri götürebileyim. Çarpayım. X küp eksi dört x kare çıkıyor karşıma. E bunlar çıkarılacaktı. O zaman buradan sadece x kare eksi iki x eksi sekiz kalıyor. Yine ben eksi x ifademi artı x ile çarparak x kareyi götürmek istersem eksi dört x oluyor. Yine çıkarma işlemi yaparsam da iki x eksi sekiz buluyorum. O zaman ben bölen kısmımı iki ile çarptığımda iki x eksi sekiz olur ki birbirlerinden çıkardığımda sonucum sıfır olur. Yani ben px polinomumu x kare artı x artı iki buldum. Soruda bana neyi sormuştu? Ne istiyordu benden? P dördün ne olduğunu istiyordu. X eksi ile x eksi dört ile bölümünden kalanını bulmak için. E o zaman x gördüğüm yere ben dört yazacağım. dördün karesi artı dört artı ikiden dört kere dördün karesi on altı, dört, yirmi, yirmi iki, yani cevabım Ceyhan olur. Polinomlardan beş tane özel soru seçtim sizler için arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki konuda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.